Selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. S M yirmi altıda yeni güncelleme geldi. Beta'ya hemen ona bakacağız şimdi. Öncelikle sponsorlarda değişme var. Spooks Bros diye bir sponsor geldi arkadaşlar, görüyorsunuz bu. Ardından Jeff var, Space Effect var, bir de Interval Studio var. Genelde ben hep Jeff'i alıyorum. Jeff'i alalım, başlayalım şöyle bakalım. Kadrolara bakacağım. Öncelikle Galatasaray'ın kadrosuna bakalım. Günay Batuhan hala kalecisi eksik. Abdülkerim Bardakçı, Davidson, Sinko eklenmemiş. Son transferi Galatasaray'ın. Gabriel Sara var, Barış var, Ahmet Kutucu var kadroda. Roland Salah, Yunus var. Sane eklenmiş. Morata çıkarılmamış daha kadrodan. Victor Osimhen eklenmiş. Victor Osimhen'in değeri kırk yedi buçuk milyon oyunda. Nitelikler yine hızı düşmüş. doksan iki idi geçen sene ama bitiriciliği doksanın üstüne çıkmış. doksan üç olmuş arkadaşlar. doksan diye hatırlıyorum geçen seneden. Galatasaray'ın yedek takımına baktığımızda Arda Ünyallar var. Sonra Siras Sannas var. Eren Aydınlar var. Kiraya verdiklerinde Frankowski var. Halil Dervişoğlu filan var arkadaşlar. Hemen Fenerbahçe'nin transferlerine bakmak istiyorum. Kadro diyelim. Kaleci'de değişiklik, sağlar gelmiş. Diego Carlos yeni transfer galiba diyebiliyorum. Fred var, duruyor. Lincoln duruyor. Talisca duruyor. John Duran eklenmiş arkadaşlar. Yedek takıma baktığımda yedeklerde şöyle bakıyorum da yeni gelen hiçbir oyuncu yok. Mimovic duruyor hala. Kiraya verilen oyuncularda da Türk oyuncuların hepsi kiraya verilmiş. Fener'de bu şekilde arkadaşlar. Mi Skriniar'ın şeyini aldılar tabii ki. Bonservisini aldılar. O da eklenmiş arkadaşlar. Fred, En-Nesyri var. Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş nerede? Beşiktaş da burada arkadaşlar. Kadroya baktığımızda Ersin Destanoğlu ve Mert Günok kalelerinde. Felix Uduokhai var. Gabriel Paulista var. Mar El Busrati var. Ahmet Orovic var. Hala duruyor. Ndidi var. Onana'yı getirmişler. Hala duruyor. Sembule hala duruyor. Mutsi, Orkun Kökçü eklenmiş arkadaşlar, görüyorsunuz Beşiktaş'a. Hemen Orkun Kökçü'yü de kapatalım. Rafa Silva duruyor. Zankeres, Mitoroski ve Abraham. Abraham kiralık olarak duruyor ama oyunda bitiriciliği iyi. İkinci yarı forveti olarak kullanılır bence diyorum. Yedek takımlarında Arroyo var. Mustafa Hekimoğlu yedeklerde. Ricardo var. Elan Ricardo. Bu oyuncu hızlıydı bir ara. Gücü düştü.
Sonra başka kim var? Yeni transferlerde yok. Beşiktaş'ın kiraya verdikleri de bu kadar arkadaşlar. Semih Kılıçsoy'u da hangi takıma göndermişlerdi? Karlani'ye gönderdiler. Bence boşuna gönderdiler. Beşiktaş'ta bu şekilde. Hadi bir de Trabzonspor'a bakalım diyeceğim de. Onların kadrosunu mu? Uğurcan duruyor onlarda kaleci. Serdar Saatçi defansları duruyor. Salih Markosoğlu almışlar. Ozan Tufan'da duruyor. Envakayeme'leri duruyor. Sonra Auguste Onuachu gelmiş arkadaşlar otuz bir yaşında. Hızı elli dokuz ama bitiriciliği yetmiş, idare eder. Yedeklere baktığımızda tanıdık yok. Kiraya verdikleri oyunculara baktığımızda Drakus kiralık, Oğuzhan Yılmaz, Zoan Lunturas filan birkaç oyuncularını kiralık vermişler. Ve şimdi arkadaşlar oyuna böyle hedef şeyleri geldi. Mesela günlük hedefler, gelecekteki potansiyel bir transfer için yetenek hafızası gönder diyor mesela. Gol yemeden bir maç kazan diyor günlük görevler. Sezonluk görevlerse bir sezonda yapılacak diyor. üç sezon içinde UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazan diyor mesela. Ayın teknik direktör ödülünü kazan diyor bir kere mesela. Ayın teknik direktör ödülü geldi bu arada arkadaşlar, oyuna yeni eklendi. Kadroyu güçlendirmek için bonservis elinde olan bir oyuncu sözleşme imzala bak. Bir tane oyuncu imzaladı. Kulüp şeylerinde mesela kulüp değerini üç yüz yirmi dört milyon üzerine çıkar diyor mesela. Otomatik Galatasaray'da yüksek. Kulübün değerini üç yüz yirmi dört milyona çıkar diyor. Bu şekilde stadyum kapasitesini yetmiş sekiz bin liraya, yetmiş sekiz bine çıkar. on gol at, on maç kazan, on maç oyna, on oyuncu oynat mesela, bu tarz şeyler de var arkadaşlar. Görevler geldi işte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Günlük görevler yirmi dört saatlik, sezonluk görevler yirmi bir tane, kulüp görevleri yirmi bir tane. Bunları tamamladığımızda sezon sezonda değişebiliyor. O sezon sezon sezonda değişiyor olabilir. Su yeşil X P'nin ne olduğunu bilmiyorum hala. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Transferlere gelirseniz arkadaşlar bonservisi elinde olanlara bakmak istiyorum. Hemen bonservisi elinde olan oyuncuları görüyorsunuz arkadaşlar. Bildiğimiz Lindelof var mesela. Bu oyuncu mesela oynatılır mı? Yedek oynatılır diye düşünüyorum ben. Hızlı değil. Sonra bakıyoruz, bakın arkadaşlar, tanıdık Masuaku var. Arthur Masuaku Beşiktaş'tan giden yetmiş hızında yedek oynatılabilir. Atliklerde alınıp atliklerde oynatılabilir arkadaşlar diye, diyebilirim. Ayew mesela. Ayew'in hızı düşük. O da tanıdık isim. Fener'den tanıyoruz. Sonra işte bu şekilde arkadaşlar bonservis elinde olan oyuncularda Christian Eriksen var mesela. Eriksen oynatılır, alıp büyük takımda da oynar bu Eriksen mesela.
Tomiyasu diye bunu da bir yerden tanıyorum, hatırlıyorum ama bak seksen altı hızı bu da oynatılır bak sağ kanatta ilk sezon bir sezonluk atliklere gitmez bence. Sonra Lindelof demiştik. Hakim Ziyech, Ziyech hayranları Ziyech'i alıp takımlarında oynatabilirler. Büyük ihtimalle Galatasaray'a gelmeyebilir. Bir deneyelim bakalım, Galatasaray'dayız. O geliyor. Eski takımı ya, belki gelmez, kötü ayrıldı. Oyunda da belki yapmışlardır. Mesela sponsor anlaşması, bunlar yetenekler bu şekilde arkadaşlar. Mesela antrenmanları göstermek istiyorum. Mesela antrenmanlarda diyelim fiziksel, teknik veya taktik olduğu oyuncular da gücü yanda gösteriyor. Ne kadar arttı yedek takımın, A takımın. Antrenman yap diyelim mesela. Bak antrenman böyle yapıldı. Oyuncuların gücü arttı mesela arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen şimdi başka ya göstereceğim. Tesisler bölümünde bir save var mı diye bakıyorum. Yine antrenman sahası var. Antrenman sahasını genişletebiliyoruz. Antrenmanı başlat diyebiliyoruz. Antrenmanı da genişletebiliyoruz. Antrenman sahasını arkadaşlar. Ha, menajere gelelim. Menajerden antrenman, kıyafet ve taktik olarak üç farklı bölüm var. İlk oyun aslında iki yüz yirmi dokuz altın veriyor. Ben olsam antrenmanı geliş, geliştirebildiğim kadar antrenmanı geliştiririm. Kıyafet ve taktiği sona bırakırım. Öncelikli antrenman olması lazım mesela. Şu anda hiçbir şey geliştiremiyoruz. Bunu ben mesela astık diyelim, geliştirdik. Alttakini geliştirdik. Onun yanındakini geliştirdik. Onun yanındakini geliştirdik. Onun yanındakini geliştirdik. Bakın hızlı bir şekilde bak. Burası gelişmeden burası asılmıyor mesela arkadaşlar. Hepsini geliştiriyorum mesela. Hızlı bir şekilde geliştirelim. dört. Bak burasını geliştirmeden alttakiler asılmıyor gördüğünüz gibi. Mesela burayı antrenmanları tamamen genişlettik. Sonra kıyafetleri genişletiriz. Oynamaya hevesli hevesli kıyafet. Sonra taktikleri geliştirirsiniz arkadaşlar. Antrenmanı özellikle geliştirebilirsiniz. Menajer su yeşil hala neyse yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Bir an varsa yorum olarak yazsın diyorum. Ben hala çözemedim neyse yaradığını. Acaba para mı arttırıyor? Ya para arttıranlar yine aynısı bunlar da. Acaba altına mı çevriliyor diyeceğim de altına da çevrilmiyor. O bu yeşil X P'ler neymiş bilmiyorum ya da şey seviyemizin X P'si olabilir arkadaşlar. Onu da tam bilmiyorum. Bak hedefler burada da gösteriyor.
Taktiklerde mesela arkadaşlar takım kimyası buraya çıkarılmış. Mesela bu direkt takımı otomatik diziyor. Yükseltme uygun mesela. Yükseltme uygun oyuncular varsa buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dizilişi bu şekilde değiştirebilirsiniz. İki tane kendini, üç tane kendinize özel diziliş yapabiliyorsunuz. Ben hemen bir diziliş yapayım şöyle şu şekilde, sen buraya, seni oraya değil de hmm, kimi koyabiliriz? Nelson hala Galatasaray'da gitmemiş arkadaşlar. Köln de Galatasaray'da hala gitmemiş. Lemina. Lemina kimin yerine? Cuesta yerine koy Lemina'yı söyle. Morata yerine de orada oynat. Torreira değil, Sara oraya gitsin. Sara hatta on numara oynayabiliyor. Bir adım ileriye alalım. Seni bu kanada, seni bu kanada koyalım. Oraya Kaan Ayhan yerine Yerert nerede? Salahi. Salahi'yi oynatalım. Salahi çünkü orada oynayabiliyor. Bu şekilde bir maç yaparım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde masa geçmek istiyorum ve videoda da bir maç yapıp çıkmak istiyorum. Bak bu şekilde dizdik takımımızı. Yedeklerimize Icardi var. Zaniolo'yu koyarız. Onu koyarız. Sonra onu koyarız. Yerert'i oynatalım diyorum arkada ya. Bilemedim ki şimdi. Jelert nerede Jelert? Sen gel arkaya. Salah'ı sen Ayhan'ın yerine. Sonra oradan başka koyabileceğimiz kim var? Eren Elmalı'yı da Nelsson'un yerine koyduk mu hemen masa geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde mas yapmak istiyorum. Ve bu arada Galatasaray hala dört yıldızlı beşinci yıldızı eklememişler oyunda. Onu da mail atarak halletmeye çalışacağım ben inşallah. Mesela Sara attı gol. Bu diziliş. Benim taktiğim her zaman bu diziliştir arkadaşlar. Zaniolo'yu buraya koy mesela. Icardi'yi Sara ile değiştir. Böyle yap. Salah'ı buraya. Yunus Akgün'ü kimin yerine koysak oynayamıyor. Salah'ı yerine koyalım. Eren Elmalı'yı da geriye dosya koyduk mu ve ikinci yarıya başladık. Bak Osimhen attı golü mesela. Yanında forvet olduğu an Osimhen gol atmaya başlıyor bu oyunda. Bir hazırlık maçı yapayım dedim. üç bir oldu. Icardi de attı mesela golü. Icardi'nin Osimhen'i dönüşümlü oynatabilirsiniz ilk sezonda arkadaşlar, dediğim gibi. Tekrar diyeyim, ben demiş miyim hatırlamıyorum. Ve hızlı bir şekilde oyunun detaylarını gösterdim. Benim bildiğim detayları gösterdim arkadaşlar. Bak mesela hedef en az sekiz şutla bir maç kazandı dedi. Mesela kazandık. Aldık hediyeyi oradan. Sonra uluslararası turnuvalar var. Benim S M yirmi beşten zaten aktif olduğu için direkt bakabiliyorum. Başka transferlere baktığımızda bir dakika arkadaşlar, transferlere gösterelim. Şey var mı, takas etme? Takas gelmiş mi? Yok. Takas gelmemiş.
Hemen kiralık listesine bakalım. Transfer durumu. Satın alma opsiyonu falan tarzında şey gelmiş, ona da bakalım. Kiralık teklifi yap diyelim. Mesela tam oyuncu böyle böyle, tamam böyle yapabiliyorduk. Bir de en önemlisi simülasyon geldi mi? Bakıyorum hemen. Ve arkadaşlar simülasyon yine yok, yine yok diyoruz ve videoyu burada noktalamak istiyorum. Bir sonraki videoda S M yirmi altıdan artık devam, beta olsa da S M yirmi altıda serilerimiz başladı, başlayacak. S M yirmi beşten kalan serimiz olan Gezer hocamız bu seri bu oyunda devam edecek ve şimdilik benden bu kadar ve görüşürüz.